İktidarlar öyle kafalarına göre iş yapamazlar. Demokrasilerde bu böyle değildir. Biz iktidar seçtik, artık sizi hapse atıyoruz. Yok böyle bir şey. Biz iktidar olduk, artık size baskı yapacağız. Böyle bir şey yok. Dünyada bunun örneğini bulamazsınız. Bunların sınırları çizilmiştir. Her istediklerini yapamazlar. Bu yüzden bakıyorsun gelişmiş Avrupa ülkelerinde seçime katılım oranı %20. Adamın umurunda değil. Niye? Yeni gelen vergi politikasında bir işine gelmeyen hareket yapsa hemen indirir. Vergi politikası. Bir vergi politikasından İngiltere'de başbakanı indirdiler. Bizde her gün vergi artırıyorlar kafalarına göre. Dur diyen yok. Hani o padişahın meşhur hikayesi var ya. Vergiyi artırın. Yolluyor vezirini, sadrazamın neyse. Diyor ki padişahım millette hiçbir şey yok. Biraz daha arttırın diyor. Yine geziyorlar. Tık yok. Biraz daha arttırın. Bu sefer geziyorlar, bakıyorlar. Padişahım diyor millet gülüyor, oynuyor, zil takıp oynuyor. Tamam diyor, delirdiler, daha arttırmayın diyor. Bizde düzen bu. Bizi sınıyorlar. Artır babam artır, artır. Ama diğer taraflarda öyle değil. İktidarlar sınırları olan yönetimlerdir. Bu sınırları kim belirler? Yasalar ve halk belirler. Siz belirlersiniz. Önüne geçersiniz, yapmasına engel olursunuz. Ama Türkiye'de bu işlemiyor. Ne yapıyorlar? Sizi oyalıyorlar. Ondan sonra dönüp sizden oy alıyorlar. 20 yıllık iktidarı 4 tane tekerin üstüne yüklediler. Şimdi kalktılar bir daha sizden oy alacaklar. Kanmayın, kanmayın, kanmayın. Bütün bunlar için okuyun, okuyun, tarihinizi okuyun, geleceğinizi okuyun. Gerçi okumak da çözüm mü bilemiyorum ama çünkü Cumhurbaşkanı her gün prompterdan bayağı bir okuyor. Sonuç zannediyorum günde 10-15 sayfa okuyor. Yani Türkiye ortalamasının çok üzerinde.